Evet arkadaşlar, bunlar da mardinlerim. Fazla mardinimiz yok ama bunlar iyi oynadığını düşündüğümüz ve işlerinde iki tanesini uçuruyoruz. Güzel oynuyorlar. Ama dediğim gibi burada mardin uçurmak zor. Bu ağaçlardan, bir de şu katilden dolayı uçurmak zor. Bir de burada rüzgar çok şiddetli esiyor. O yüzden yaklaşık bir altı yedi aydan beri hala bugün bile çok şiddetli rüzgar oluyor. Yani rüzgarın olmadığı gün nadir oluyor. Ayda bir kere iki kere oldu rüzgarsız. Onun haricinde sabah bazen rüzgar yok. Bakmışsınız ki dehşet rüzgar oluyor. Rüzgarda da mardin uçurmak çok zor. Şu susamiyi alıştırdık. Fakat zor zahmetlerle alıştırdık. O da gitti. Çınar ağacına vurdu. Kanadı kırıldı. Ama tabii kuştan vazgeçmedik. Kuştan yavru alacağız. Öyle yani, bakalım. Yani bu kuşların böyle durması da güzel yani. Kuşlar akıllı kuşlar. Evet, şu Mardinimiz on iki yaşında. O da makaslı. Çakmaklı da onların yavrusu. Bakalım nasıl bir kuş. Nasıl bir kuş çıkacak meydana. Evet.
Evet, burada kuş uçurmak çok zor. Mardin'de Mardin uçurmak çok zor. Şu dumanlı yeni yeni uçuruyoruz. Buraya inmek için kuş buradan geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor, yukarıdan geliyor, çınar ağacının arasından geliyor. Yani kuş bir türlü yer yapamadı ama ben kuş olsam buradan gelirim ama kuş yani niye buradan gelmeyip de sağdan soldan dört taraftan beş taraftan gelmeye çalışıyor? Ben orasını anlamadım yani. Yani tamam yer yapmaya çalışıyor ama akıllı kuş aslında buradan gelmesi lazım. Ya çoğunlukla aslında buradan geliyor da yani işte bu aralar yer seçiyor yani. Sağ, telin oradan geliyor, o taraftan geliyor, ağaçtan geliyor. Yani müsait olmayan yerlerden deniyor yani. Müsait olan yerden denemesi lazım kuş. Ama tabii kuş bizim gibi düşünmüyor. Biraz da herhalde Mardin kuşu zoru seviyor. Öyle yani. Yani yirmi otuz tane kuş uçuracağınıza Mardin'i üç dört tane, beş tane, en fazla on tane bildiğiniz kuş Mardin kuşu olsun. Bir tane de uçursanız o size tat veriyor. Gerçekten Mardin'den sıkılmıştım ama şu kuş gerçekten atraksiyonlu bir kuş. Yani uzun zaman böyle bir kuş görmedim. Yani sefere fazla geliyor. Yani yani dört tane beş tane çıkıp attığını gördüm. Yani yedi de diyeni oldu ama bakalım daha yavru daha neler katacak, neler yapacak göreceğiz. Hayırlısı. Evet. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Diğer kuşları da paylaşacağız. Evet.